Yana, Küba'nın sağlık sistemi nasıldır? Ücretsiz sağlık hizmetleri veriliyor mu?
Şimdi Küba'da sağlık hizmetleri ücretsiz. Yani sağlık içinde ne varsa Kübalılar için ücretsizdir. Ameliyat olsun, bir doktorla görüşme olsun, herhangi bir uygulama Kübalılar için ücretsizdir. Ama biliyorsunuz Küba abluka içinde olan bir ülke. Maalesef Kübalılar dışında başka kişilere, yani ülkeden gelen, başka ülkelerden gelen hastalara ücretsiz hizmet veremeyiz. O yüzden tüm yabancılara ilaç mı, hizmet mi, sağlık hizmeti mi hepsi ücretlidir. Ve bu ücretler Küba Sağlık Bakanlığı'na ödeniyor. Hiçbir aracı firmaya değil, Küba Sağlık Bakanlığı'na ödeniyor.
Teşekkürler Yana.